Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun zamandır benden istenilen ve beklenilen bir bebek battaniyesi tarifi vardı. Ee, bal peteği modeli diyelim biz buna. Ee, bu bal peteği modelini ufak bir örnekte ben size göstermeye çalışacağım. Önce bir e, ufak bir tasarlama yaptım. Normalde ben bebek yünü kullanıyorum. Ee, Elite Baby olabilir, Nako Elite Baby, Kartop Baby One olabilir. E, bunu koton iplerle örenler de var. Gazal Baby kotonla ören var. Alize'nin Koton Gold'u ile ören var. Yarnart'la ören var. Ben ama e, bebek battaniyelerinde yumuşaklığı seviyorum. E, yani kotonlar da çok güzel oluyor. Onların da yumuşak olanları var. Ama nedense ben yumuşmuş battaniyeleri daha çok sevdiğim için e, bebe yünüyle örüyorum ben. Bebe ipiyle örüyorum. Akrilik iplerle daha doğrusu. E, tüylenmeyen iplerle. Şu an ben elimde olan iplerle size göstereceğim. İpim kalın bir ip. Nako Masal vardı elimde. Şimdi Nako Masal'la size göstereceğim. Tığım dört buçuk milimetre. Ee, yedi buçuk yazdığına bakmayın. Normalde milimetresi burada. dört buçuk milimetre. dört ile de olur. Ama mümkün olduğunca böyle yumuşak bir battaniye istediğimiz için genelde sıkı iğneyle bu döndüğü için battaniye. Bundan dolayı biraz sert olabilir. Ben dört buçuğu tercih ettim. E, bebe yünüyle öreceğiniz zaman da şöyle tercih edebilirsiniz. İnce olanlar iki buçuk. Yani mesela Himalaya'nınki ince, e, Everyday Bebe Lux. Bir de Kartopu Baby One'ınki biraz daha ince. E, şeye göre. Alize Baby Best ya da e, şey, Nako Elite Baby'ye göre. Onları iki buçukla örebilirsiniz. Diğerlerini de üçle örebilirsiniz. Tabii eliniz eğer çok bolsa biraz daha düşürebilirsiniz. Yani yarım milimetre daha düşürebilirsiniz. Ben genelde hep deneme yanılma yöntemiyle başlarım. İlk yapacağım battaniyede hangi tığ, hangi ip, işte kaç zincir, bunların hepsini ne kadar başlamam gerekiyor. Bunların hepsini ilk etapta deneye yanıla yapacağız hepimiz birden. Ben de öyle yaptım çünkü. Şimdi bir bebek battaniyesi yapmadan önce size tavsiyem önce ufak bir boyutta deneme yapın. Yani ölçüyü tutturabilmek adına. Normalde ortalama bir bebek battaniyesi doksan doksan olur. Ee, bir de bunun kenar örgüsü olur. Kenar örgüsünü atıyorum e, geniş bir kenar örgüsü istiyorsanız ona göre o santimi düşüneceksiniz. Atıyorum üç dört santimlik bir e, kenar örgüsü olacak. Bir kenarı üç dört santim yani diyeyim. Diyelim şu tarafı üç dört santim tutuyor. Şöyle kalınlıkta bir kenar örgüsü olacak. Öbür tarafında da aynı kenar örgüsü olacağı için işte yedi sekiz santim eksik başlıyorum ben o zaman. Yani doksan doksan sa işte seksen üçe seksen üç başlayacağım demek oluyor bu. Ee, onu da nasıl bulacağız? Herkesin önüne göre değişecek bu. Yani ben yüz yirmi ilmekle ya da yüz yirmi zincirle doksan doksana ulaşabiliyorsam siz yüz elli ile ya da yüz ile ulaşabilirsiniz.
Bu tamamen elinizin sıkılığıyla alakalı, ipin kalınlığıyla, tığ numaranızla alakalı. Ee, herkes aynı iple örmek zorunda değil. İlla ben bunu bununla ördüm diye siz de illa onunla örmek zorunda değilsiniz. Herkes hani tabii ki onunla hoşunuza gidiyor, onunla örmek istiyorsunuz ama illa öyle bir zorunluluk yok. Bütün e, modellere bütün ipler yakışıyor bence. Ama bu sizin şeyinize göre değişecek. Yani yumuşak mı istiyorsanız, birazcık daha tok mu istiyorsunuz? Buna göre değişir kullanacağınız ipler. Şimdi ben size e, örneğin kurulumunu göstereceğim. Ben ufak bir tane ördüm. Ha, boyut olarak şöyle söyleyeceğim. Mesela diyelim ki doksan doksan yapacağım. Bana seksen beş seksen beş başlayayım. Etrafını da dönerken doksan doksan tamamlarım diyorsunuz diyelim. Bu seksen beşi nasıl tutturacağım? Kaç tane e, bu işte peteklerden olması gerekiyor? Önce benim gibi böyle ufak bir tane öreceksiniz. Bunu ölçeceksiniz. İşte bu ne kadar tuttu? Atıyorum on beş santim tuttu. İşte seksen beşe kaç tane bundan örmem gerekiyor diye düşünüp ona göre bir ölçü çıkartacaksınız. Umarım anlatabilmişimdir. Ben her zaman yeni bir battaniyeye başladığımda öyle yaparım. Ee, bunda da aynı öyle yaptım. Diğer başka battaniyelerimde de aynısını. Mesela Bonibon'da onda da aynısını yaptım. Şimdi ben başlayacağım size. İpim biraz kalın bir ip. Bir de onun ve katlarını çekeceğiz zincir olarak arkadaşlar. İlk zincirle başlıyoruz. Şimdi bir, dur şöyle yapalım, bir sabitleyelim. Şimdi üç tane zincirimi çektim. Üstüne onun katlarını. Burada üç tane ben e, petek yaptığıma göre o zaman ne yapacağım? otuz tane zincir çekeceğim. Her birini on varsayıyorum ve on söylüyorum. Çünkü dokuz bir de arası on oluyor. Şöyle yapalım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zincirlerinizi çok sıkmayın. dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Şimdi böyle otuz zincir çektik. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ilk zincirimiz değil, ikinci zincire bir sık iğne yapıyoruz ve başlıyoruz. Bu zincirin üstünü tamamen sık iğne dolduracağız. otuz zincir çektik, yirmi dokuz sık iğnemiz olacak üstünde. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben çekip geliyorum. Evet, ben şimdi üstüne zincir çektim. Toplamda yirmi dokuz sık iğnemiz oldu. otuz zincirle başladık. yirmi dokuz sık iğne oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Ben bunu buradan keseceğim. Şimdi direkt bu pembeden devam edeceğim. Size örneği yapacağım. Kestim. Şimdi tersine döndürdüm ve pembeyle devam ediyorum. Ben önceki videolarımda da göstermiştim. Önce bir kilit, yani bir e, düğüm yapıyorum. Düğüm yapar gibi yap, şu arkadan girip içeriden çekiyorum. Böyle bir ilmek atıyorum tığımı öncelikle. Sonra ilk e, bakın ilk olandan geçiriyorum. Sonra bu iki tanesini birden alıyorum. Geçiremedim. Geçirdim. Sonra ne yapıyorum? Bunu birbirine bağlayıp sabitliyorum. Yani ne kadar iyi yaparsak, sabitlersek o kadar iyi sökülmez. Şimdi bunu birinci olarak sayıyoruz. Tamam mı? İlk önce sık iğne ile başlıyoruz örneğimizi kurarken. Sonra yalancı trabzan yapacağız. Üstüne alacağız. Ya da çakma sık iğne mi deniyor? Üstüne alacağız. Bir sonrakine aldık ve bıraktık. Yani bir sık iğne, bir çakma sık iğne. Yine üzerine aldık. Yanındakine bir ikili trabzan. Yanındakine tekrar bir ikili trabzan. Yanındakine tekrar bir ikili trabzan. Yani şöyle olacak. Sık iğne, çakma sık iğne, beş tane ikili trabzan yapacağız şimdi. dört oldu. Bir yandan da ipi içeride saklıyorum. beş oldu. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Görünüyordur umarım. Şöyle. Sonra üzerine bir tane alıyorum. Bir sonraki boşluğa geri döneceğim şimdi. Çakma sık iğne yapıyorum. Yani burada yaptığımı. Şimdi bir daha geri döneceğim. Normal sık iğne yapıyorum.
Yani sık iğne, çakma sık iğne, beş tane ikili trabzan, çakma sık iğne, sık iğne. Şimdi bir tanesi oldu. İkincisine geçmeden önce arada bir boşluk bırakmamız gerekiyor. Boşluk bırakırken çoğunlukla bir zincir çekiyorlar ama benim elimden dolayı mı bilmiyorum, kasıyor bir zincir beni. Ben iki zincir çekip bir boşluk bırakıyorum. Siz de eğer bir zincir çekmek yeterli geliyorsa bir zincir çekin arkadaşlar. Şimdi iki zincir çektim. Burada bir sık iğne alttan atladım. Boşluğa atladım. İkinci boşluğa bir sık iğne yapıp bir devam ediyoruz. Şimdi ikinci bal peteğimizin ilk şeyini ördük. İkincisi üstüne alarak çakma sık iğne. Sonra yine beş tane ikili trabzan, iki, dört, beş. Üstüne aldım. Bir çakma sık iğne yaptım. Yanına da sık iğne yaptım. Ne oldu bakın? iki, dört, beş değil mi? Evet. Yani toplamı dokuz olacak burası. Bir sık iğne, bir çakma sık iğne, beş tane ikili trabzan, bir çakma sık iğne, bir sık iğne. Tekrar geldik boşluk kısmına. Yine boşluk bırakacağız. Yine ben iki zincir çekiyorum. Size yeterli olursa bir zincir çekebilirsiniz. Arada bir boşluk bıraktık. Atladık yani. Devam ediyoruz yine. Öbür bal peteklerimiz gibi sık iğne, çakma sık iğne, beş ikili trabzan. Kaç oldu? dört, beş ikili trabzan, bir çakma sık iğne, bir sık iğne. Şimdi bu sıramızı böyle tamamlamış olduk. Yani yarım daire halinde gözüküyorlar. Şimdi tek bir zincir çekip döneceğim. Hemen buraya, burada yaptıklarımın aynısını yapıyorum. Hemen buraya bir tane sık iğne. Üstüne al bir çakma sık iğne. Üstüne al beş tane. beş tane ikili trabzan yapacağım. Şimdi çakma sık iğne ve bir sık iğne. Yine buradaki yaptığım gibi ben iki zincir çekiyorum arkadaşlar. Kasmasın diye siz tek de çekebilirsiniz. Tekrar söyledim. Ve diğerinin üstüne devam ediyorum. Şu boşluğu hep boşluk bırakıyoruz. Hiçbir şeye batmıyoruz. Tamam mı arkadaşlar?
beş tane sık iğnemi yapıyorum şu an. Şimdi çakma sık iğnemin sırası geldi. Dikkat etmeniz gerekiyor. Kaydırmamanız gerekiyor. Eliniz alışınca rahatlarsınız. Ama ilk etapta tabii beş tane sık iğnemdeyim. iki, dört, beş. Evet. Ne yaptık sonuncuya da? Bir sık iğne, bir çakma trabzan, şey çakma sık iğne, beş tane ikili trabzan, bir e, yalancı sık iğne mi, çakma sık iğne mi neyse bir e, şey sık iğne yaptık ve bu şeylerimiz, bal peteklerimiz bitti. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben burada ipimi kesiyorum, bir zincir çekip kestim. Bakın arkadan görüntüsü. Pardon, önden görüntüsü bu. <laughs> Burası arkadan görüntüsü. İpler çünkü burada kaldı. Bu arka olacak. Burası ön olacak. Şimdi şu üstteki, şu üstteki beyazı gideceğiz arkadaşlar. Şunu yani. Beyazımızı alalım. Pembeyi kaldıralım. Yine bir düğüm attım. Şimdi geldik. İlk boşluk. İlk boşluk. Burayı yavaş yapmaya çalışıyorum. Görerek anlayın diye geçiyorum. Çıktım. Bunu bağladım. Şimdi sık iğne olarak devam edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar? İlki bu olmuş oldu. İkinci, üçüncü. Bir yandan da ipi saklıyorum. Her zamanki gibi. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci ve dokuzuncu. Ne yaptık? Boşluğa kadar gelmiş olduk. Şimdi ne yapacağız peki? Üstüne bir tane alacağız. Bu boşluğa değil. Bu boşluğa da değil.
Da şu beyaza aşağıdaki ilk sık iğnelerimiz vardı ya, o atladığımız sık iğnenin içine batıp arkadan ipimizi yukarı çekip biraz uzun bırakıp bir ikili trabzan yapıyoruz. Sonra hemen yandakinden devam ediyoruz. Hep sık iğne olacak. dokuz tane sık iğne yine yapıp yine boşluğa geldik. Bu boşluğa değil, bu boşluğa değil, buradaki ilk sıradaki boşluk, yani atladığımız sık iğnenin içine bir tane üstüne alıp batıyorum. Arkadan ipimi alıyorum. Biraz uzatıp bir ikili trabzan yapıyorum. Sonra yanından devam ediyorum yine. dokuz tane sık iğnemi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şimdi arkaya döneceğiz. Böyle bir sıra oldu. Şu şekilde. Şimdi arkaya dönmek için bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. İlk boşluğa hemen. Yine sık iğne bu sefer hiç saymaya gerek yok. Dümdüz en başa kadar sık iğnelerimizi götürüyoruz. Yine yirmi dokuz tane sık iğnemiz olması gerekiyor bu sırada. Aynı ilk başladığımızda olduğu gibi. Her boşluğa bir tane sık iğne yapıp en başa kadar geleceğiz. Şimdi sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle koyup sayalım en iyisi, elimdeyken olmayacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. yirmi dokuz tane sık iğne yaptık. Yani ilk şeyimiz bitmiş oldu. Bir zincir çekip yine ipimi kestim.
Bakın ilk bal peteğimiz oluşmuş oldu. Şimdi diğer rengimize geçelim. Griye. Bir tane yaptık düğüm. Yani bir ilmek attım şey ipime. Şimdi ilk ilmeğe tığımı aldım. Çıkardım. Şöyle yine bir düğüm atayım. Şimdi burada neye başlıyoruz arkadaşlar? Şimdi burada nasıl yaptık? Ee, bütün olarak petekleri ilk sırada ördük. Şimdi bu, bu aradaki bu boşluklar var ya, böyle aşağıya doğru çukurlar. O çukurları doldurmamız gerekiyor. O zaman ne yapacağız? Bal peteklerini kaydıracağız. Yani başlarda yarım bal peteği olmuş olması gerekiyor. Onda nasıl yapacağız? Normalde dokuz trabzandan oluşuyordu ya. Şimdi bu şu e, beyaz bu boşluk bıraktığımız yerler vardı ya, üstünü beyazla gittiğimiz. Oralar bir alttakinin hani beş tane ikili trabzanı vardı ya, beş tane ikili trabzanın tam bir ortadaki üçüncüsüne denk gelmesi lazım. Bu şekilde ayarlıyoruz. O zaman ne yapacağız? Bu başta şurada yani dört tane olması gerekiyor. Şöyle başlayalım. Şimdi ilk iki tane zincir çekiyorum. Birisi sabitlerken yaptım. Üstüne bir tane daha zincir çekiyorum. Bu bir ikili trabzan olmuş oluyor. Yanına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İki ikili trabzanım olmuş oldu. Şimdi yanına bir tane çakma sık iğne yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi ne yaptık? Bakın. Alttakinin bir sık iğnesi, bir çakma sık iğnesi, bir, iki, üç, dört, beş tane trabzanı burada. Üçüncü burası. Bakın üstü hemen buraya geliyor. Burası boşluk kalacak. Ben yine iki zincir çekiyorum. Bunu atlıyorum. Bir sonrakine aynı önceden yaptığım gibi bir sık iğne ile sabitliyorum. Ne oldu? Burası yarım trab şey, e, bal peteğim olacak. Şimdi tam bal peteğine geçiyoruz. Bir sık iğne yaptık. Zaten bir çakma sık iğne. Şimdi beş tane iki şey, trabzan yapıyorum. dört. Bu da beş. Şimdi ne yapıyoruz? Bir çakma sık iğne. Bir de sık iğne. Yine iki zincir. Bir boşluk yapıp diğerini atlıyoruz. Böyle yine aynı şekilde toplamda dokuz olacak şekilde bal peteklerimizi yapıyoruz.
üç, dört, beş. Bakın mesela beş tane sık iğne ya burası. Üçüncüsü tam alttakine denk geldi. Bu bal peteğimiz bitti. İki zincir çektim. Bir şey atladım. Çakma sık iğne. Bir ikili trabzan. Bir ikili trabzan daha. Evet. Şimdi bu ilk sırası oldu. Şimdi ben çeviriyorum. İsterseniz iki zincir çekip de döndürebilirsiniz. Ama ben çevirip ilk ilmeğimin içinden geçip şöyle bir şey yapıyorum. Arada kalan o boşluğu sevmiyorum. İki zincir çekiyorum. Bu alttaki ikili trabzan gibi. Şurada bir çizgisi oluyor sadece. Öbür türlü zincir çekip döndürdüğünüz zaman burada bir boşluk oluşuyor. Ben ondan hoşlanmıyorum. Yine ne yapıyoruz şimdi? Bu altta yarım bal peteğimiz var ya, yine aynı onun gibi yarım bir bal peteği yapıyoruz. İki tane e, ikili trabzan, bir çakma sık iğne, bir sık iğne. Makasım düştü. İki tane zincir çekiyoruz. Şimdi başlıyoruz üstüne bal peteğimizi yapmaya. Yine bu bütün bal peteğimiz. Beş tane biraz hızlı yapıyorum. Bakın beş tane oldu. Bir çakma sık iğne, bir sık iğne. Tekrar iki zincir. Diğerini ilk sık iğnesine bat. Şimdi beş tane sık iğnemizdeyiz. Şey, pardon, iki trabzanımızdayız. dört, beş. Kaydırmamaya özen gösterin arkadaşlar. Biraz e, dikkatli olmak lazım. Bakın ben mesela şu an kaydırdım. altı tane yaptım çünkü. Bir tanesini söküyoruz. En ufak bir dikkatsizlikte hemen örnek kayacaktır. Şimdi yarım bal peteğime geldim. Son iki tane de ikili trabzanımı örüyorum. Ve bununla da işimiz bitmiş oluyor. Şimdi makasımı alayım. Evet, aynı bunda olduğu gibi arkadaşlar. Bakın.
Şimdi ne var? En son üstteki beyazı yapacağız. Bakın yarım, yarım, tam tam. Tam tam tam. Bu üç tam oldu. Bu iki tam, iki yarım oldu. Şimdi yine şöyle yapalım. Her ayrıntısına kadar göstermeye çalışıyorum size kendi yaptığım. İçinden geçir, çıkar. Sonra bunları bağla. Sonra yapmaya başla. Ne yapıyorduk? Beyazda hep sık iğne yapıyorduk. Bu ilk sık iğnemiz olacak. iki, üç, dört. Şimdi ne oldu? Burası var değil mi? Bu boşluklara geldik. Ne yapıyorduk? Üstüne alıyorduk. Burayı değil, burayı değil. Bir alttaki beyaz sıranın boş bıraktığımız sık iğnesine bir ikili trabzan yapıyorduk. Şimdi devam ediyoruz. dokuz tane sık iğne yapıyoruz. dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Üstüne alıyoruz. Alt sıradaki beyazda atladığımız sık iğneye batıp bir ikili trabzan yapıyoruz. Buradaki ipi biraz geniş tutuyoruz. Yani bollaştırıyoruz. Yine devam ediyoruz sık iğneye. dokuz. Yine alttakine. Şimdi burada dört tane olacak. Şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz beyazdan. Bir zincir çek, dön. İlk boşluğa dahil sık iğneleri şimdi dümdüz yirmi dokuz tane olacak şekilde sık iğnemiz olacak. Başa kadar.
Burayı sakın atlamayın son. Şimdi ne yapıyorum ben? Keseceğim. Bakın. Oldu. Aynısı. İki tane örnek yapmış olmuş <laughs> oldum size. Yani burada söylediğim gibi boyutu oluşturabilmek için önce küçük bir tane yapıp ölçeceksiniz. Sonra istediğiniz boyuta o ölçüden kaç tane yapmanız gerektiğine karar verip sonra başlayacaksınız. İlk zincirinizi biraz bol tutun, çok sıkmayın, kasmasın hatta. E, zincirin üstünde sık iğne, aynı size gösterdiğim gibi sonra örneği kurmaya başlıyoruz arkadaşlar. Çok kolay ve çok eğlenceli bir örnek aslında. Ama biraz dikkat istiyor. E, sakın e, şey yapmayın, yani dikkatinizi e, dağıtmayın ilk zamanlar. Yani düzeltmesi kolay oluyor bazen ama bazen de çok sökmek gerekebiliyor. O yüzden e, dikkatli bir şekilde yaparsanız e, çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Bu iple de güzel oldu bu arada. İlk defa denemiş oldum. E, biraz kalınca oldu. Kalın battaniye sevenler için gayet ideal, güzel bir battaniye oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, ve ben e, daha birçok e, örnek daha çalışmaya devam edeceğim sizinle. Zamanım oldukça tabii ki. Görüşmek üzere diyorum şimdilik.